Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı, güzel, özel görüntüleriyle her daim sizleri mutlu eden Özge Yağız'dan yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun Baba dizisinin ekibiyle olan muhteşem paylaşımlarını, en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını bir araya toplayıp yepyeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.